Önümüzdeki seçimlerde hangi adaya oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Valla biz memleketimiz İran, dincileri hiç sevmiyoruz. Nefret ediyoruz onlardan. Anlıyor musun? 44 sene tecrübesi yeter bize. Dinci adam hükümet eline geçse Türkiye yazık olar. Bizim memleket gibi. Yapmayın. Bizim memlekette çok merak edirler Türkiye ne olacak. Ona göre sizlere kendi tecrübemizi diyoruz. Bunlar bizim zengin memleketi çok fakir edipler. Neden? Dinci adam siyasetten bir şey bilmez. Sadece adam öldürme, kesme, hapse salma böyle şeyler. Bunlara inanmayın. Her bir şeyleri yalan. İnanmayın bunlara. Böyle inansaz Türkiye İran gibi olar. Eyni. Siz gencilər yazık olarsınız. Bizimki bitti. Bizim yaşadığımız oldu. Biz yaşlıyız. Ama siz gencilere yazık ha. Yapmayın. İnanmayın bunlara.